Herkese cumartesi gününden selamlar arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizlere soracak olursanız. Dediğim gibi bugün günlerden cumartesi. Kadir'in dişçide randevusu var. Ee, bizim Defne kuşumuzun da teyzeleri e, İngilizce kursu var bugün. Akşama da yüzmesi var. O yüzden Ordu'dayız. Size Ordu'dan bir günaydın diyelim. Açılış yapalım istedik. Saat şu an on bir. Böyle kursuna gitme, kursu da on ikide arkadaşlar. Bir saat var. Şimdi Kadir'in gelmesini bekliyoruz. O da işini bitirmiş. Böyle. Bugün Ordu'lardayız bakalım arkadaşlar. Defne güvercinlere bak. Şimdi bir çay içeceğiz arkadaşlar. Defne'nin yarım saati daha var. Vakit geçsin diye birer çay içelim, sonra geri içeceğiz. Selam tekrardan arkadaşlar. Şimdi de bir Migros'a gelelim dedik. E, Defne kurstan çıktı işte üçte. altıda yüzmesi var. Saat dört oldu zaten. iki saatimiz var. altıya kadar da yüzmeye geçene kadar şu Migros'a bir gidelim dedim Kadir'e. Üst katta da marka günleri var ya, ürünleri. Bir de onlara bakalım dedim. Hem eksik bir şeylerimiz varsa onları alırız dedik. Şimdi bir Migros turu yapalım bakalım.
Beni çekme.
Çiçeklerde de yüzde yirmi beş indirim varmış. Bak, yılbaşı çiçeği. Muz kırk beş lira. Ha, şu da güzelmiş. Muzlar gerçekten güzel.
Bunu adam kaç lira para kazanıyorlar ben merak ettim.
Hı? Ama iyi yani, kırk beş liraya muz yok yani.
on lira para kazansa, on lira kamyoncu kazansa.
Orkide de iki yüz elliye düşmüş. Ay şu çok güzel. Hayır, çiçekler de indirime girmiş. Migros'ta e, aradığımız şeyleri bulamadık arkadaşlar. Dolanıyoruz dolanıyoruz, bir türlü Defne'nin saati gelmek bilmiyor. Saat dört buçuk.
İki saat var.
Bir buçuk saatimiz var işte. Şimdi sahile geldik. Burada inci büfe var. Buranın çayı güzel oluyor. Dedim şurada çay bari içelim. Şimdi bir saat falan burada vakit geçer işte. Böyle hava da güzel bugün, kapalı ama geçme Defne dur. Hava yarın muhtemelen bozacak. O yüzden bugün ılıktı. Hatta üzerimizde mont bile yok yani. Böyle.
Mama bineceksin.
Gökyüzünün güzelliği. Selamlar canlarım tekrardan. Pazar gününden hepinize selam olsun. Şey arkadaşlar, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü biliyorsunuz. Tüm öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü buradan kutlayayım. Şimdi bizim bir öğretmenimizle programımız var. Ee, sınıf annesi eşliğinde düzenledik işte hep beraber bütün veliler, işte beş on kişi öğrenciler hep beraber şimdi Luna Park'a geçeceğiz Perşembe'de restorana. Orada öğretmenimize bir kutlama yapacağız. Pasta falan aldık işte, hediye aldık. Bir yemek yiyip hediyesini falan vereceğiz işte. Şimdi oraya geçiyoruz Defne ile beraber. Kadir de katılabilirse katılacak bakalım. Şimdi oraya geçelim. Böyle bir masa hazırlamışlar arkadaşlar. Bizim grup burada oturacak yani. Öğretmenimizle beraber böyle. Bir en erken gelen biz olduk. Hocam el sallayın.
Şöyle bakıyorum. Efendim görüntüyü böyle alacağım. Böyle çevirdim.
Süper olmuş ya. Aa, teşekkür ediyorum. Harikasınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Diyorum o zaman.
Üfleyin hocam.
Dileğimi o zaman sesli söylemek istiyorum. Her birinize mükemmel başarılar diliyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet.
Herkese pazartesi gününden selamlar arkadaşlarım. Günaydınlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben Defne kuşuma teyzelere şöyle kuru fasulye hazırlığına başladım. Hemen kalkınca ısladım arkadaşlar. on ikide ısladım işte. Geç kalktım bugün. Isladım, beş on dakikada bir haşlayayım dedim. O bir gazını alayım dedim. Ondan sonra pişireceğim bakalım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Belki de biraz rahatsız, üşütmüş. O da evde bugün. Şimdi Defne'nin e, okulda öğretmeniyle bir kursu var. Dediğim gibi arkadaşlar Defne okulda matematik kursuna kalıyor. Kendi öğretmenleri veriyor. Şimdi abisi onu almaya gidecek. O yüzden hani kursa kaldıkları için servis getiremiyor onu pazartesi günleri. Böyle işte ben de şimdi kendime bir granül kahve yaptım Nescafe işte. Onu içeceğim. Sonra o gelene kadar da kuru fasulyesini koyacağım. Şu baş başa bulgurdan güzel bir iri taneli bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir cacık yapmayı düşünüyorum. Bir de karnabahar yapmayı düşünüyorum. Ya karnabahar ya brokoli bakalım. Hani paylaşıyorum sizlere de fikir olsun diye. Böyle arkadaşlarım ben şu kahvemi içeyim. Sonra işlerime koyulayım. Bu arada da dün akşamdan beri hiç yüz yüze gelemedik arkadaşlarım. E, dün akşam güzel bir vakit geçirdik. Şu fasulyenin altında bir kısayım. Öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutladık biliyorsunuz. Güzel geçti. O da sevindi, mutlu oldu. Öyle umuyoruz yani. İnşallah sevmiştir, mutlu da olmuştur. Böyle arkadaşlarım biraz hani geç geldik. Hani sekiz gibi falan kalktık ama eve geldik. İşlerimiz güçlerimiz vardı. İşte çocukların duş işleri falan vardı. Videoya devam edemedim. O yüzden de pazartesi günü devam edeyim istedim bugün yani. Böyle arkadaşlarım ben güne geç başladım. Defne yol, Defne yolcu ettikten sonra uyuyakaldım. Uyudum yani, uyumak istedim. Hava çok soğuk. Buranın yükseklerine kar yağıyor arkadaşlar. Hani bizim buralara merkeze falan düşmedi ama yüksek köylere böyle yağıyor yani ama acayip bir kar soğuğu var arkadaşlar. Size anlatamam, hep kısa kolu gezen ben. Bakın bugün sivit giydim yani. Böyle gerçekten çok soğuk. Hele yataktan kalkınca sabah o kadar üşüdüm ki kaloriferi de geç yakmışlar bugün. Böyle işte sizlere de yüz yüze bir selam vereyim istedim arkadaşlarım. Hadi bakalım ben kahvemi bitireyim, işlerime koyulayım. Sizlerin de işleriniz varsa kolay gelsin arkadaşlar.
Evet canlarım, ben şöyle yemeklerimi hallettim sayılır. Şöyle güzelce zerdeçallı güzel bir bulgur pilavı yaptım arkadaşlar. Yani hep bu akşam rahatım yani, anlayacağınız. Çocukların sevdiği yemekler bunlar. Defne'nin de kuru fasulye pilav. Şöyle kuru fasulyem de pişmek üzere arkadaşlar. Şurada da şöyle cacığım var, gördüğünüz yaptım zaten e, böyle bir de dişe gelecek şekilde doğradım onu mis gibi. Karnabahar yapacaktım. Gerek yok dediler. Bir de dolapta et dönerim var. Çocuklar isterse işte onu, onu ısıtır, onu da eklerim yanına. Bu akşamlık menümüz böyle arkadaşlar. Şimdi çocuklarımın karnını güzel doyurayım bakalım. Yemeklerini yesinler. Böyle işte arkadaşlarım. Acıktın mı kız? Defne de geldi, duş aldı teyzelere. Çok acıkmış. Hadi yemekler oldu Defneciğim. Evet arkadaşlar, bakın ben yemekten sonra nereye geldim? Hanife'nin yanına geldim. Hoş bulduk. Ahmetcan da burada, Baharcığım da burada. Ali abi de burada. <laughs> Yağızcık da burada. El salla oğlum. Yağız büyüdü teyzelere. Siz onu çoktan beri görmediniz. Konuşuyor. Banu bak ben ne yapıyorum diyor. Teyzelere bir şey söyle oğlum. Teyze, teyzeler nasılsınız de.
Dedesiniz. Ölüm yıkılmadı.
Örümcek adam buldum. Te- Yağız de ki iyi misiniz teyzeler de bakayım.
Ölürsünüz.
Ha. Selam canlarım. Vallahi ben saati gecenin üçü yaptım. Herkes uyuyor. Neredeyse uyanacaklar. Ben hala uyuyamadım arkadaşlar. Gördünüz size yemekten sonra Kadir dedim biraz sıkıldım. Hani yengeme geçeyim gideyim dedim. Bir kahveye dedim. İşte on bire kadar oturdum. Kadir geldi beni aldı. Çocuk Defne de gitmemişti. Çocuklar evdeydi. İşte ben gelene kadar uyumuşlardı zaten. Böyle arkadaşlarım, artık sizlere kapanış yapayım istedim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.